Ay çok uykum geldi çocuklar.
Yemek için teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun canım.
Çay içer misin?
Aa, bu saatte çay mı içeceksiniz?
Hı.
Ne varmış içeceğiz tabii.
O zaman afiyet olsun, ben yatıyorum.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Suyu koydum.
Gel. Aslında ne zamandır seninle oturup böyle baş başa konuşamamıştık.
Sahiden.
Nasılsın merak ediyorum Fahriye. Yani hayatında çok önemli değişiklikler oldu. Mutlu musun mesela? Hiç konuşmuyorsun.
Hayatımda hiç olmadığım kadar mutluyum abi.
Bizim adamı seviyorsun yani. Hiç şaşırmadım. Salih sevilecek çocuktur.
Yani çok garip bir durumdayım ama kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim.
Çok sevindim Fahriye. Geç de olsa mutluluğu yakaladın ya. Bu çok güzel bir şey.
Ben de seni merak ediyorum abi. Konuşmayan sadece ben değilim, sen de öylesin.
Benim cephemde yeni bir şey yok.
Ben eskileri soruyorum zaten. Hala onu mu düşünüyorsun?
Bilmiyorum Fahriye. Sanki hayatımı dışarıdan seyrediyorum. Olan biten elimde değil artık. Artık onu düşünmemem lazım Fahriye. Elif bir bebek bekliyor.
Biliyorum.
Biliyor musun?
Sema söyledi.
Sen rahatına bak. Ben salonda idare ederim.
Anlamadım ki. Niye biz kalamayız diyemedin? İkimiz de arabaya atlayıp gidebilirdik pekala.
Babamın yüzünü görmedim Elif. Kıramadım. Yapamadım işte. Bu onların en mutlu günlerinden biri. Bir gece idare edeceğiz artık.
Vallahi senden korkulur Handan. Sonunda ikisini de aynı odaya koymayı başardın.
Ne yapayım? Bunlara kalsa ömürleri geçecek.
Annemle babam salonda oturuyorlar. İçmen gerekir diye getirmedim, yanlış anlama. Durumu idare etmeye çalıştım.
Anladım.
İyi olmadı mı sence bu gece burada kalmamız? Erol?
Efendim canım.
Ne dediğimi duydun mu?
Kusura bakma Handan. Şu yarınki toplantı aklımdan çıkmıyor. Şirkette durumlar çok karışık. Canım nasıl sıkılıyor bilemezsin. Kontrol tamamen elimden kaçtı. Duydun değil mi olanları?
Hı hı. Evet, Filiz anlattı. Yılmaz meselesi çok garip.
Sadece o olsa iyi.
Şimdi bunları düşünüp canını sıkma. Nasıl olsa bir çözüm bulunur.
İnşallah.
Hem tatil günü çalışıyorsun hem de sabahın körü işe gitmek zorundasın. Bu Kemal Bey'le külahları değişeceğiz bak.
Bugün durum çok karışık anne. Çok önemli bir toplantı var. Ayrıca boş ver, biraz karışık işte.
Bu gece semalara gidecektik ya. İstersen erteleyelim. Sen rahat olduğunda gideriz.
Yok canım, o kadar da değil. Akşama görüşürüz. Fahriye'ye selam söyle.
Hadi oğlum, yolun açık olsun.
Görüşürüz.
Güle güle.
Aa, nereden çıktın sen?
Artık her sabah seninle yürümeye karar verdim. Uzaktan kumandalı bir baba olmak istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.